Hipertansiyon tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de sık görülen bir hastalıktır. Tüm dünyada erişkin nüfusun yaklaşık %30'unda hipertansiyon hastalığının olduğu varsayılmaktadır. Ülkemizde de benzer bir durum söz konusudur. Yapılan çalışmalar yine tüm dünyada olduğu gibi hipertansiyon görülme sıklığının ülkemizde de artış eğiliminde olduğunu göstermektedir. 2045 yılına kadar nüfusumuzun yaklaşık %36'sının hipertansiyona sahip olacağı öngörülmektedir. Şüphesiz ki hipertansiyon sıklığı yaşla birlikte artış göstermektedir. Ülkemizde 50 yaşından büyük kişilerde yaklaşık %50, 70 yaşından büyük kişilerde ise yaklaşık %70'e varan oranlarda hipertansiyon gözlenmektedir. Ayrıca yine yapılan çalışmalarda kadınlarda erkeklere göre daha sık gözlendiği tespit edilmiştir. Maalesef bu kadar sık görülen bir hastalık olmasına karşın farkındalığı ve tanı sonrası kontrolü oldukça düşük seyretmektedir. Hastaların neredeyse yarısı hipertansiyona sahip olduklarını bilmemektedir. Yüksek tansiyon olduğunu bilen hastaların yarısı ilaç kullanmakta ve ilaç kullanan hastaların ise yarısının tansiyonu kontrol altında tutulabilmektedir.